Çok da şey yapmamak lazım ya. Samimi söylüyorum vallahi bazen Carl Sagan abi dinlemek lazım. Toz zerreciyiz diyor ya. Hiçbir önemimiz yok. Bedenlerimiz bile bize emanet aslında yani. Düşün bak, acı geçici, sevinç geçici, hüzün, her şey geçici ya. Zaten bir kere geçeceğini bildiğin acıdan korkmazsın da. Yani gecenin en karanlık anı, şafağın...
Şafağın en yakın olduğu zamandır.
Aferin, nereden bildin?
<laughs> Dünyanın en klişe laflarını ediyorsun. <laughs> Nereden bilmeyeyim ki? Yani şımarıklık yapmak istemiyorum ama sen daha iyilerini bulursun. Daha iyi şeyler anlat bence, beni teselli etme. Ne oldu, kızdın mı? Kızma. Bir şey söyleyeceğim, tamam. Klişelerle gel. Kliş, klişelerle avut beni. Vallahi bak.
Bunu sen istedin.
Kitap mı okuyacaksın?
Bir kuşu sever gibi sevmeli sevdiğini. Kabuğunu kırmadan kollamalı. Kim kimi ısıtıyor, hiç kafa yorulmamalı. Bir kuşu besler gibi beslemeli sevdiğini, ağzından ağzından, ıslak ıslak. Başka canlar yakarak çoğunca. Sevgiye doyur, sevmeye doyma. Bir kuş vedası gibi sevişmeli kişi. Uçmayı öğretir gibi. Düşmesinden de korkarak, uçmasından da. Yani neymiş? Üzülme uçup gidene. O uçup gitmese, ardından bakan sen olmaz.
Çok güzelmiş bu.
Ciddi misin yoksa dalga mı geçiyorsun?
Hayır, dalga geçmiyorum. Çok güzel ya. Kitabın adı neydi?
Çocuk.
Yazarı kim?
Gölge.
Ha, şu kendini gizleyen yazar değil mi bu ya? Niye gizliyor ki kendini?
Vardır herhalde kendine göre sebepleri.
Hmm, hep reklam stratejisi.
Galiba bilgi sahibi olmadan fikir sahibi de olmamak lazım zaman zaman.
Hmm. Biraz daha okusana. Vallahi çok güzel.
Tamam. O uçup gitmese ardından bakan sen olmazdı.